Bugün İngiltere'nin çalışma ve yerleşim vizeleri için istediği dil şartından bahsedeceğiz. Eğer İngiltere'ye göç etmek istiyorsanız artık her vizede belli bir İngilizce seviyesini şart tutuyorlar. Bugün sizlere bu İngilizce seviyelerini anlatacağım ve dilinizi, İngilizcenizin nasıl bu seviyelere çıkartabilirsiniz ondan bahsedeceğiz. Merhaba dostlar, ben Kartal Arıkan. 2021 yılından bu yana İngiltere'de çalışma ve yerleşim vizeleri çok değişmesine karşın hala en geçerli ve en popüler vize türü Skilled Worker vizesi. Bu temelde bir çalışma, bir işçi vizesi ve bu vizeye başvurmak İngiltere'den bir iş teklifi almakla ancak mümkün olabiliyor. Bu vizeyle ilgili çok detaylı bir video çekmiştim. Bu videoya şimdi gözüken linkten ya da açıklamalar bölümüne bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Bu vizede tabii ki bazı değişiklikler oldu. Daha uygulamaya geçmedi ama bu vize için başvurulacak minimum maaş kriteri yıllık 26.200 pound'dan 38.700 pound'a çıkıyor. Yani ortalamanın üzerinde bir maaş istiyorlar. Bu tablo Kasım 2023'te Forbes tarafından hazırlanmış. Burada gördüğünüz gibi İngiltere'de kazanılan ortalama maaşların çok üzerinde bir maaş kriteri getirilmiş durumda. İngiltere her yıl istikrarlı bir biçimde göçmenler için şartları daha zorlu hale getiriyor. Tek zorlayıcı kriter İngilizceyken şimdi iyi maaşlı bir iş bulmak gerekiyor. Ama hala spesifik bir iş yapıyorsanız ve maaş baremi 38.700'ün üzerinde ise şanslısınız. Ama berber, garson, aşçı gibi hizmet sektöründeki mesleklerin bu maaş limitiyle birazcık önü kesilmiş oldu. Ve vize hala B1 seviyesi İngilizce istiyor. Bir düşünün, hiç dilini bilmediğiniz bir ülkeye taşınıyorsunuz. Bir arkadaşınızla sohbet edecek, alışveriş yapacak ya da doktora gittiğinizde durumunuzu anlatacak. Hatta çocuğunuz varsa çocuğunuzun öğretmeniyle konuşacak kadar İngilizceniz bile yok. Sağlık hizmetleri, resmi işlemler için hep bir tercümana ihtiyacınız var. Bu yüzden bir ülkeye göç etmeden önce o ülkenin dilini en azından temel seviyede konuşabiliyor olmak çok önemli. Hangi vizeyle giderseniz gidin, İngilizce konuşulan bir ülkede kaliteli bir yaşam sürmek istiyorsanız İngilizce bilmeniz şart. İngiltere yerleşim ve çalışma vizelerine başvuracaksanız İngilizce seviyenizi 3 farklı sınavdan biriyle kanıtlamanızı istiyorlar. Tabi vizeler özelinde farklı seviyelerde yeterlilik aradıklarını da söylemem lazım. Bu sınavlar 4 aşamalı olup bu aşamalar sizin okuduğunuzu anlama, dinlediğinizi anlama, konuşabilme ve yazabilme kabiliyetlerinizi test ediyor. Tabii ki ilk olarak bilinirliği en yüksek olan Cambridge Üniversitesi tarafından yönetilen IELTS sınavından bahsetmek gerekiyor. Araştırdığınızda farklı IELTS sınavları çıkacak. Bu kafanızı karıştırabilir. Ancak İngiltere vizeleri için istenen IELTS sınavı UKVI General Training sınavıdır.
Bu sınav geleneksel yöntemle yapılabildiği gibi bilgisayarla daha rahat edecek kişiler için sınav merkezinde bilgisayarla da yapılabiliyor. Bunu kayıt olurken, sınava kayıt olurken seçmeniz gerekiyor. İngiltere'nin tüm çalışma ve yerleşim vizeleri için 4 aşamalı sınavı geçmenizi bekliyorlar. 4 aşamalı IELTS UKVI General Training sınavında B1 seviyesi sınavın 4 aşamasından da 4 ve üstü puana, B2 seviyesi 4 aşamasından da 5,5 ve üstü puana, C1 seviyesi ise yine sınavın 4 aşamasından da 7 puan ve üzerine eşittir. IELTS sınavına ek olarak Langcert ve Pearson sınavları da İngiltere vizeleri için kabul edilen dil sınavlarıdır. Bu sınavları da tercih edebilirsiniz. Ancak daha çok geçerliliği ve saygınlığı olan IELTS sınavına girmeniz tavsiyemdir. Vizeler için istenen minimum yeterlilik seviyeleri ise şöyle. Skilled Worker vizesi, Health and Care Worker vizesi, High Potential Individual vizesi, bu HPI vize diye de geçiyor. Scale Up Worker Visa B1 ve üstü İngilizce seviyesi isterken Innovator Founder Visa B2 ve üstü İngilizce seviyesi istiyor. Burada önemli bir nokta da mesela Skilled Worker vizesi B1 seviye İngilizce istiyor. Yani bu ne demek oluyor? IELTS sınavından 4 ve üzeri, 4 aşamasından da 4 ve üzeri puan aldığınızda Skilled Worker vizesine başvurma hakkı kazanıyorsunuz. Ancak eğer sizin yapacağınız meslek, o meslekte bir denklik almak için C1 ve üstü seviye İngilizceye ihtiyacınız varsa bu sefer C1 ve üstü seviyede İngilizce bildiğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Biraz da İngilizce öğrenmek ve sınav hazırlığı yapmaktan bahsedelim. Eğer hiç İngilizce bilmiyorsanız ya da İngilizceniz çok temelse ya da bizim deyimimizle derdini anlatacak kadar İngilizce biliyorsanız İngilizce öğrenmeye sıfırdan başlamalısınız. Cambridge Üniversitesi bir seviye atlamak için, yani bu A1, A2 seviyelerini veya A2'den B1'e gelen seviyeyi, yani bir seviye atlamak için 200 saatlik eğitim öngörüyor. Bu araştırmadan anlaşılacağı üzere İngilizce öğrenmeye ciddi bir zaman ayırmanız lazım. Eğer belli bir seviyede İngilizceniz varsa IELTS kurslarından birine gidip kursa başlamadan önce yapılan seviye tespit sınavına girerek seviyenizi görebilirsiniz. İngilizceniz çok iyi, hatta yeterliyse bile gene ben kurslara gidip sınav sistemini, puanlama kriterlerini öğrenip sınava girmeden önce alacağınız puanı daha garanti hale getirmenizi öneririm. Tabii Cambly gibi veya Preply gibi online platformlardan da destek alabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey, buradaki eğitmenlerin çoğu aslında yerel halktan, native speaker deniyor bunlara. Bunlar İngilizce konuşma pratiği dersleri veriyorlar genelde. Buradan özellikle sınav sistemi ile alakalı olanları, sınav sistemini öğretecek gerçek eğitmenleri seçerseniz bu sizin için çok daha faydalı olacaktır. Bütün bilgiler gibi bu platformların linklerini de videonun açıklama bölümüne ekliyorum. Bugün İngiltere vizeleri özelinde İngilizce bilmek üzerine konuştuk. Eğer kafanıza takılan sorular, kafanızda oluşan soru işaretleri varsa bunları yorumlarda sorabilirsiniz. Ben yorumları aktif olarak takip ediyorum. Eğer İngilizce seviyenizi ölçtüyseniz lütfen bunu da yorumlarda paylaşın ve bize nasıl geliştirdiğinizi, nasıl o seviyeye çıkarttığınızı anlatın. İngiltere hükümeti tarafından yayınlanmış, kabul edilen sınavları gösteren Excel listesini de videonun açıklama bölümüne ekliyorum. Her şeyi konuştuğumuza göre o zaman artık bana müsaade. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu ve sağlıklı kalın.